Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar tarotlarımı aldım ve sizlere çok güzel bir fal bakmaya geldim. İlk başta şu an bana ne söylemek istiyor? Kendi kartınızı seçip öğreneceksiniz. Size 3 tane deste yapacağım ve belirleyici taşlarımı da üstüne koyacağım. Sizin seçmeniz daha kolay olsun diye. Ve bakalım kime ne çıkacak? Ben de çok merak ediyorum. Tabii ki videolarımı izledikten sonra eğer size hitap ediyorsa, beğeniyorsanız videolarımı beğen butonuna basabilirsiniz. Abone olmak isteyen arkadaşlarım kanalıma destek olursanız çok sevinirim. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi 3 tane deste yapacağım sizlere. Ve bunu siz belirleyeceksiniz. Şu anda size ne söylemek istiyor? Şu an size ne söylemek istiyor? Buna bakacağız arkadaşlar. Hemen şöyle katıyorum beyaz taşımı. Ve siz enerjinizi toplayıp dileklerinizi tutup lütfen destenize odaklanın sevgili arkadaşlarım. Evet. Bakalım kime ne çıkacak? Size ne söylemek istiyormuş şu anda? Bakalım, yalnız olan arkadaşlarım da olabilir. Evli olanlar tabii ki. İlişkiniz hangi boyutta ona bakacağız. Şimdi gördüğünüz gibi beyaz, mavi ve siyah taşımız. Şimdi destenizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Kartınızı seçiyorsunuz ve öğreniyorsunuz şu an bana ne söylemek istiyor. Belki siz o kişiye ulaşamıyorsunuz. Ulaşsanız acaba o size ne söylemek isterdi? Buna bakacağız arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel bir fal olacak. İlk başta şu mavi taşla başlayalım mı? Evet, ilk başta maviyle başlayalım. Maviyi seçen arkadaşlarım. Evet, kule kartımız çıktı. İlişkinizin şu anda ya da ilişkiniz hangi boyutta bilmiyorum sevgili arkadaşlarım. İlişkinizin bu duruma gelmesinden nelerin kaynaklandığını bu kişi bilmiyor. Aslında aklında şüpheleri var. Sizinle şu anda karşı karşıya gelse size soracağı tek şey şu olurdu. Hangimiz hata yaptık ya da hangimiz ilişkimizi bu boyuta getirdik? Yani o hatayı nerede yaptık? Aslında kendini de bazı durumlarda suçluyor bu kişi. Ona emin olun. Çünkü ilişkinin bir kısmının bu şekilde olmasına kendisini suçlu tutuyor. Ve size de soracağı tek şeylerden bir tanesi bu. İlişkimiz nasıl bu boyuta geldi? Biz nasıl bu şekilde ilişkimizden sonra bu boyuta geldik diye size söyleyeceği kelimelerden bir tanesi sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizi seven, size aşık bir insan Şu anda yalnız olan arkadaşlarım, bu bir platonik aşkınız olabilir. Size uzaktan aşık olan ve açılamayan insanları görüyorum. Siz de onlara birazcık cesaret vermeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Eğer bu cesareti onlara verirseniz size daha çabuk açılırlar. Yani en azından yeni yıla birlikte girmiş olursunuz sevgili arkadaşlarım. Yalnız olmazsanız sevgili platonikler, sizler için aslında çok güzel bir kart çıktı. Ve şu anda ilişkisinde sorun yaşayan, aranızda bir küslük olan arkadaşlarım, size ne kadar aşık olduğunu söylemek istiyor bu kişi aslında. Yani aşkını itiraf etmek istiyor. Tabii ki siz buna karşılık verip kabul ederseniz. Size maddi olarak sıkıntılarından bahsetmek istiyor. Maddi olarak sıkıntılarından bahsederken de sizin ona destek vermenizi isteyebilir. Bunu isteyecektir de. Sadece maddi, manevi, iyi günümde, kötü günümde yanımda olur musun diyecek ve bunu söylemek istiyor size. Çünkü maddi olarak bazı sıkıntılar yaşıyor bu kişi. İki tarafa da sizin kalbinize de ay doğduğunu görüyorum. Şu anda birlikte olsa iyi ki ben seninle birlikte olmuşum. İyi ya da kötü bazı şeyleri yaşamışız. Ya size tekrar bir birliktelik teklif edebilir ya da arkadaş olarak kalmayı teklif edebilir. %50-50 şans tabii ki arkadaşlar bu da. Ama bazı kesimler için güzel haberler olsa da bazıları için arkadaş olarak kalmak bile kötü bir şey diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Yani sizin adınızdan düşünüyorum. Şimdi aklıyla kalbi arasında gidip gelen bir insan şu anda sizin karşınıza çıksa gerçekten çok ikilemde kaldığını, aklıyla kalbi arasında gidip geldiğini, kalbinin sizi tercih ettiğini fakat aklının tekrar o ilişkiye başlama dediğini söylemek istediğini görüyorum. Aslında şu andaki karşınızdaki kişinin kafası düşünce olarak da konuşma olarak da tamamen karışmış sevgili arkadaşlarım. Bu karıştığı için şu anda çekimser birazcık size karşı. Çekimser. Şimdi beyaz taşımızı seçen arkadaşlarımla devam etmek istiyorum. Daha sonra da mavi ile devam edeceğiz. Şu anda karşınızda olsa neden beni aldattın ya da neden aramıza başka birisini soktun, bizim ilişkimize neden bu şekilde zarar verdin diyecek birisi var karşınızda sevgili arkadaşlarım.
Eğer böyle bir yanılgıya düşüp işte ilişkinize bir başka kişini aranıza soktuysanız şu anda karşınızdaki kişi çok üzgün ama bir o kadar da kızgın. Buna çok dikkat edin. Kızgın. O yüzden şu anda sizin karşınıza gelse neden aramıza bir üçüncü kişiyi soktun, bizim ilişkimizi bozmasına izin verdin, neden onlara taviz verdin diyecek %25'lik bir kesim var. Ve şu anda telefon haberi gelebilir. Çok yakın bir zamanda sevgili arkadaşlarım. Ve size ben geliyorum diye haber uçurmak isteyen karşınızdaki kişiyle alakalı güzel haberler görüyorum. Sevgili arkadaşlarım, belli bir kesim için dediğim gibi olumlu, belli bir kesim için tabii ki olumsuz sonuçlar çıkacak. Ve her şeye hazırlıklı olmalıyız her zaman. Ve şu anda beni erkek takipçilerim izliyorsa şu anda sizin karşınızdaki olmasını gerektirdiği kişi bir kadın ve o size şunu söylemek istiyor. Bu ilişkinin imparatoru benim. Her şeyi ben kumanda ederim. Sen hiç söz söylemeden koltukta köşe yastığı gibi oturacaksın. Ne olacak ondan sonra? Böyle dedikten sonra siz zaten böyle bir şeyi kabul etmezsiniz. Zaten o bütün her şeyi kumanda etmek istediği için ilişkiniz bu boyuta gelmiş. Ama düşünceleri hiç değişmemiş. İlk başta onu söyleyeyim sevgili erkek takipçilerim. Aynı tas aynı hamam. Değişen bir şey yok yani. Şimdi sevgili arkadaşlarım, erkek takipçim, kadın takipçim olun hiç fark etmez. Şu anda karşınızdaki kişinin mücadelesini, bu mücadeleden sonra çıktığı zaman evet artık ben bütün sorunlarımı hallettim, bütün her şeyi hallettim. Sen beni kabul edersen ben senin yanına gelmek istiyorum diyeceği günler yakın. Tabii ki siz kabul ederseniz. Tabii ki bu aranızdaki yaşadığınız ilişkiye bağlı. Sorunlarınız hangi boyuttaydı aranızdaki, bunlara bağlı. Siz kabul ederseniz o kişi gelmeye hazır. Ve bunun haberi gelecek size. Karşınıza da çıkmaya hazırlanıyor. Yani çıkmaya hazırlanmakla birlikte %50'lik bir kesimde tekrar sizinle bir barışmak istiyor. Sizinle bir barış sağlamak istiyor. %50'lik bir kesimde bir barış var arkadaşlar. Ama %50'lik bir kesimde olumlu haber yok. Yani o kişi gelse bile siz kesinlikle olumsuz bakıyorsunuz, istemiyorsunuz. Ama diğer %50'lik kesimde evet sizi alıp götürmeye geliyor bu kişi, karşınızdaki kişi. Vallahi ikinci kart, ilk kartta korktum kötü şeyler çıkacak diye ama sona doğru güzelleşti. Şimdi siyah taşımızı seçen arkadaşlarım için. Şu anda karşınızda vicdan azabı çeken bir insan ve sizden af dilemeye gelecek. Sizi işte benim karşıma gelse ne diyebilir demeyin. Sizin karşınıza geldiği zaman şunu söyleyecek. Beni affet, ben çok pişmanım diyecek. Siz birazcık acıyacaksınız. Şu %40'lık kısımda bir acıma duygusu var. Acıyacaksınız. Belki acıdığınız için tekrar deneyebilirsiniz ama %60'lık kısımda kesinlikle kabul etmeme var arkadaşlar.
Kesinlikle kabul etmeme var. Ama bu kişinin pişman olduğunu, vicdan azabı çektiğini ve bazı konularda sizin %100 haklı olduğunuzu görebiliyorum. Şu anda karşınıza gelse üçüncü işte siyah taşımızı seçen arkadaşlarım için af dileyip özür dileyecek ve şu anda vicdan azabı çekiyor zaten. Şu anda beni erkek takipçilerim izliyorsa siyah taşı seçen, desteği seçen arkadaşlarım için karşınızdaki kişi çok derin düşüncelere dalmış. Bu düşüncelerini iyi ya da kötü olarak sizinle karşı karşıya gelip konuşmak istiyor ve konuşmak istediğini size bir telefonla bildirecek. Konuşmak istediği şeyler ilişkinin monotonlaştığı, artık eskisi gibi heyecan duymadığı, belki bu aradaki küslüğün tamamen bir ayrılığa dönüştürmek için olabilir bu konuşması. Fakat birazcık küçük böyle küçücük bir sıkıntılı haber sizleri bekliyor. Üçüncü desteği seçen arkadaşlarım için ve %70'lik bir kesim için şu anda karşınızdaki kişi size bir evlilik teklifiyle gelebilir. Bir nişan sözle gelebilir. Bu evlilik teklifini yaptıktan sonra birçok şeyin hızlı bir şekilde ilerleyecek. Ama size bir teklifle gelecek ve güzel bir teklifle gelecek. Bunu bekleyen arkadaşlarım varsa hadi bakalım gözünüz aydın. İnşallah vallahi dediğim var ama korkularınız olacak. Karşı tarafın korkuları olacak. Acaba evlilik için acele mi ediyorum ya da doğru kararımı verdim diye sizinle bu korkularını, bu endişelerini paylaşacak. Ama sonunda bu var arkadaşlar. Evlilik kartımız. Evlilik teklifi almanız mümkün. Mümkün değil. %85 arkadaşlar. Fakat evli olan arkadaşlarım için ya da nişanlı olan arkadaşlarım için bazı sıkıntılar oluşmuş olabilir. Şu anda karşınızdaki kişi nişanlılık döneminize dönmeye, evliliğinizi toparlamak istediğini size söyleyecek, bunu dile getirecek. Sıkıntı yaşayanlar için söylüyorum. Hadi bakalım, güzel haberler çıktı 3. destemizde. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum lütfen. Her şey için teşekkür ederim desteklerinizden dolayı. Sağ olun, var olun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın diyorum.